Merhaba arkadaşlar, ben Arda, Örümcek Arda arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Minecraft Poly'nin son bölümünde Aqua Park'a gitmiştik ve Aqua Park'taki o korkunç ahtapot kaydıraktan kaymıştık. Ne kadar tehlikeli olduğunu söyleseler bile Rüzgar, ben, Elif ve Rüzgar'ın sevgilisi bunu dinlemeyip kaydıraktan kaydık ve gerçekten çok tehlikeli şeyler gördük arkadaşlar. Korkunç yaratıklar gördük ve biz de en sonunda fakir fakir babam ve zengin amcamlar sayesinde o kaydıraktan kurtulduk. Ama fakat bizim yolumuzdan gelen paylanço yanındaki diğer arkadaşlarına, korkunç yaratıklara bizim şehrimizi gösterdiler ve şehrimize saldırdılar arkadaşlar. Hatta burada örneklerden biri Five Nights at Freddy's'teki karakter arkadaşlar. Freddy karakteri bu. Buraya kadar gelmişler. Ve bu parkurlardan geçerek hepsinin işini bitireceğim arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi Rüzgar var, Hüsamettin var, Kerem Komiser ve Bebek Asker var arkadaşlar. Merhaba Kerem Komiser, bunları nasıl öldürebilirim ya? Ya Arda, Rüzgar, sen Elif ve Rüzgar'ın sevgilisi o kaydıraktan kaymasaydınız bunların hiçbiri başımıza gelmeyecekti. Ne güzel kaydıraktan kayıp havuz keyfi yapıyorduk. Neden tehlikeli olan şeyleri illaki yapmaya çalışıyorsunuz ki anlamıyorum. Neyse artık oldu olanlar. Bunları öldürmen için Tepegöz'ün yanına git. Tepegöz sana çanta getirmiş. Büyük ihtimalle o çantanın içerisinde bizim emniyetten çaldığı, bize, bizde, benden az habersiz aldığı silahlar vardır kesin. Onun da cezasını ayrıyeten keseceğim. Tepegöz'ün yanına mı gideyim? He? Tepegöz de zaten buradaymış ya. Merhaba Tepegöz. Kerem komiser bir şeyler de, dedi ama anlamadım tam.
Ya Arda boş yapma. Vallahi sizi yememek için zor tutuyorum. Bu şehre ne geliyorsa sizin yüzünüzden her şey geliyor. Bir kere de laf dinleyin. Tehlikeli ise tehlikelidir kardeşim. Kaymayın şu kaydıraklardan ya. Allah Allah. Neyse Kerem komiserin dediği gibi onların emniyetinden geçen gün bir sürü silah çaldım. Çünkü siz bizi o parka götürmediniz o parka. Ben de Kerem komiserin odasına girdim ve bu çantanın içerisindeki bütün silahları çaldım. Ha ha ha. Hadi bakalım git ve o karakterin hepsini öldür. Sonra gel benden özür dile.
Ben senden niye özür dileyim Tepegöz ya, Allah Allah. Neyse tamam, teşekkür ederim ya. Vallahi Tepegöz'ün, of arkadaşlar görüyor musunuz silahların güzelliğini ya? Kerem komiserin odasında demek ki böyle silahlar varmış. Gizlice girip Aquapark'a götürmedik diye üzülmüşler arkadaşlar ve gidip odasından bunları almış arkadaşlar. Ya bizim Tepegöz de böyle garip bir karakter. Hemen şuradan başlayalım arkadaşlar. Umarım ateşin içine düşmem. Vallahi ateşin içi çok tehlikeli ya. Vallahi yanarım, hatta şu an bile sıcaklık alttan vuruyor. Tamamdır, geçtim. Alın bakalım lan. Sizi alttaki lavdaki ateşlerden getirdim. Olamaz arkadaşlar. Bunların hepsi beni öldürebilecek kadar gücü var. Olamaz. Olamaz arkadaşlar. Alın bakalım lan.
Alın bakalım, hepinizin işini bitireceğim. Arkadaşlar gerçekten çok büyük hasar veriyorlar. Olamaz. Arkadaşlar az kalsın aşağıdaki lava düşüp ölüyordum ya. Düştüm zaten de örümcek kostümüm olmasaydı örümcek güçlerim olmayacaktı ve ölecektim ya. Ama onların işlerini hemen buraya çıktım ve işlerini bitirdim arkadaşlar. Tertemiz oldu burası. He? Karşıdaki karakterlere bakın. Kara kediler bunlar arkadaşlar. Karton ket karakterleri. Ulan sizin de işinizi bitireceğim. Bence bunların işini burada bitireyim arkadaşlar. Çünkü karşıya geçtiğim zaman gerçekten boyları çok uzun. Ben bunlarınkini burada halledeyim hemen iki dakikada. Çünkü çok güçlü bu karakterler ya. Beni gerçekten aralarına alıp öldürebilirler. Pençeleri var bunların, kedi pençeleri. Vallahi ölmek istemiyorum ya. Şöyle öldürelim, tamamdır. Şuradakilerin de işini bitirdik. Şimdi buradan karşıya geçmemiz lazım. Burada bir motor var. Hemen şu motora bineyim de karşıya geçeyim ya. He? Olamaz ya. Sağ sol yapmaktan başka bir şekilde bir şey yapmıyor. Çünkü bunun benzini yok. Buna benzin bulmam lazım ya. Allah Allah, buradan nasıl geçeceğim? Burada bir çanta var ama bakalım hemen. He? Bunun içinde benzin var arkadaşlar. Bakar mısınız? Şansa bakın ya. Bunu boşuna buraya koymamışlar. Hemen şunun benzinini doldurayım ve karşıdan karşıya havalı bir atlayış yapayım arkadaşlar. Tamamdır. Hadi git bakalım benzin buradan. Şimdi arkadaşlar şöyle binelim motorumuza, tamamdır. Şimdi havalı bir atlayış yapacağım arkadaşlar. İzleyin. Tepegöz izle, bu atlayış senin için dostum. Arkadaşlar hazır mısınız? üç, iki, bir ve hoppa atladım arkadaşlar. Tamamdır, işte bu kadar ya. Demek ki siz buradasınız ha. Kara kediler sizi. Sizin işinizi bitirdim ve bütün silahlarımla. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi buradan kapıyı açalım. He, olamaz, kapı açılmıyor ya. Buradan tırmanarak çıkabilirim ama. He, olamaz ya. Örümcek güçlerim bu blokta işe yaramıyor. Tırmanamıyor. Bu nasıl bir blok yapmışlar buraya ya? Allah Allah. Buradaki kapıyı açmam lazım. Olamaz, silah sıkayım. Ya olamaz, bu silahla da çalışmıyor. Nasıl yapacağım ben bunu? He? Burada bir şey var. Çanta var. Olamaz, şifreli bir çanta var arkadaşlar. Sanırım bunun içerisinde bu kapının anahtarı olabilir arkadaşlar. Burada da beş artı beş yazıyor. Arkadaşlar beş artı beş bu çantanın şifresi olabilir arkadaşlar. beş artı beşin sonucunu bilenler yorumlara yazsın. İlk doğru cevap veren kişi yorumlarda en üst kısımda sabitlenmiş bir şekilde bulabilir kendisini. Ve kalp ve like atacağım arkadaşlar. Hadi bakalım, yorumlara bekliyorum. İlk atan arkadaşımı sabitleyeceğim. Hatta hemen yorumlara bakıyorum arkadaşlarım. beş artı beş on diyen bir arkadaşımız var. Bakalım hemen. İşte bu kadar arkadaşlar. Gerçekten tebrik ediyorum dostum seni. Kendini zaten biliyorsun, yorumların en kıs-, en üst kısımlarında sabitlenmiş bir şekilde duruyorsun zaten. Ve teşekkürlerimizi ediyoruz arkadaşlar. Hemen kapımızı da açtık, tamamdır. Şimdi yolumuza buradan devam edeceğiz. Olamaz, aşağısı gerçekten çok sıcak arkadaşlar ya. Havuza gelmiştik, o kadar yaz diye serinleyelim demiştik. Şu düştüğümüz hale bakar mısınız ya? Gerçekten çok tehlikeli bir parkurdayız arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde karşıya geçmem lazım.
Yoksa ölebilirim yani, çok tehlikeli. Burayı kim yapmış böyle ya? Gerçekten çok tehlikeli bir parkur buraya. Burada benden başka mesela çocuklar geçebilir. O yüzden burası çocuklar için uygun değil arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde hoppa, dikkatli olmam lazım. Yoksa ölebilirim arkadaşlar. Olamaz. Arkadaşlar canım çok az kaldı ama atladım ya. Az kalsın ölüyordum. Örümcek güçlerimle yine örümcek ağı attım ve buraya kadar tırmandım yine. Tamamdır. Şimdi şuradan da atladım mı? Tamamdır. Olamaz arkadaşlar, aşağı bakar mısınız? O bizim peşimizden gelen palyaçoya benziyor ama aynısı değil. Bu başka bir palyaço ya. Bunu tanıyanlar varsa yorumlara yazsın arkadaşlar. Bu palyaçonun da kim olduğunu öğrenelim hemen ya sizler sayesinde. Ama bunu öğrenmeden önce şunların işini bitirmem lazım. Al bakalım palyaçolar size. Sizin yüzünüzden başımıza gelmeye kalmadı. Zaten her zaman görünüşünüzle çocukları korkutuyorsunuz siz ya. Zaten sizi hiç sevmiyorum. Alın bakalım. Şöyle lazer silahımla işlerini bitirdim arkadaşlar. Şimdi şuraya atlayalım. Olamaz, canım bayağı bir az kaldı ya. Benim acilen canım can bulmam lazım ya. He, şimdi buradan çıkmamız lazım. Burada gizli bir kapı olabilir arkadaşlar. Bakalım şöyle bir, olamaz, gizli kapı yok. Buradan sanırım merdiven sayesinde çıkacağım. Ama yukarıda görüyor musunuz? Yukarıda da var ya. Olamaz. Bunları buradayken öldürmem lazım. Şöyle aşağı atalım arkadaşlar. Şöyle hoppa, nasıl vuruyorum görüyor musun? Aşağı düşünce ölürler zaten bunlar otomatik olarak. Tamamdır. Alın bakalım sizi. Korkak paylançolar size. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi burada yine bir çanta var. Bakalım yine mi çanta şifreli ya? Olamaz ya. Hep de şifreli çantalar bizi buluyor arkadaşlar ya. Burada da yedi artı dört yazıyor ya. Yine bu çantanın şifresi buradaki sonuç olabilir arkadaşlar. Hadi bakalım yorumlarına da, yorumlara desteklerinizi bekliyorum. Bilenler yorumlara yazsın. Kalp ve like atacağım arkadaşlar doğru bilenlere. Hemen yorumlara da bakalım hatta. yedi artı dört on bir diyen bir arkadaşımız var. Bakalım hemen. İşte bu kadar. Gerçekten doğru bildin ya. He, tebrik ediyorum arkadaşlar sizi. Sizin sayenizde yoluma devam edebiliyorum merdivenle. Gerçekten teşekkürler. Kalp ve like'larınızı aldınız. Şöyle bir yukarı çıktım. Al bakalım sana, seni lanet olası Pennywise. Olamaz arkadaşlar, şunlara bakar mısınız? Ne kadar tehlikeliler ya. Ulan düşsene aşağı. Olamaz, aşağısı yine lav ya. Her yerde lav var. Tamamdır arkadaşlar. He, aşağıya bakar mısınız arkadaşlar? Sol tarafta Hello Neighbor var. Korkunç komşu Hello Neighbor karakteri var. Sağ tarafında da yürüyen buzdolabı gelmiş. Olamaz, bu buzdolapları yürüyebiliyor mu? Aynı bizim evdeki haciz geldiği zaman evimizde canlanan buzdolapları gibi arkadaşlar. Ama şu aşağıdakilerin önce işini bitirmem lazım. Alın bakalım kerizler sizi. Şöyle mutant silahı da sıkayım da iyice aklınız başınıza gelsin. Kiminle uğraştığınızı bilin bakalım. Alın bakalım size Hello Neighbor karakterleri ya. Gidin buradan artık ya, Allah Allah, anlamıyorum ya. Mutant silahı sıkıyorum ve işe de yaramıyor şu an. Şöyle ateş silahı acaba oraya kadar gider mi? Gitmiyormuş ya. Şöyle minigun var arkadaşlar elimde. Buradan hepsini tarayacağım. Tamamdır. Alın bakalım lan sizi kerizler. Alın bakalım, işinizi bitireceğim hepinizi. Tamamdır arkadaşlar. Öldü burası. Ah, az kaldı ya. Olamaz, mermi de bitiyor. Şöyle işlerini bitirmem lazım. Tamamdır.
Olamaz, ateşe düştüm. Az kal- arkadaşlar az kalsın yine ölüyordum ya, ateşin içine düştüm. Bakar mısınız, şurada da bir şey var yanıyor. Hemen şuradaki Pennywise karakterlerini de öldüreyim ya arkadaşlar. Şu karakterlerin işlerini bitirmem lazım ya. Bir ölün artık ya, ölmüyorlar bunlar bir de ya. Çok gerçekten çok güçlü karakterler, bir de kaslı karakterler ya. Al bakalım lan Hello Neighbor. Tamamdır, şimdi sıra buzdolaplarında. Al bakalım buzdolapları. Siz yürümeyi nereden öğrendiniz bakalım, televizyondan mı yoksa? He, şaka yapmıştım. Alın bakalım lan, işinizi bitireceğim arkadaşlar. Gerçekten çok sinirlendim şu an. Al bakalım buzdolapları size. Evimize gelin artık buzdolapları. Bizim evimizde buzdolabı eksik. Allah Allah ya. Biz de diyoruz bizim Minecraft oynayacak buzdolaplara ne olmuş ya? Meğerse hepsi kaçmış yürüyerek arkadaşlar, bakar mısınız? Neyse, bunların işini bitirdik. Şimdi kaldığımız yerden yolumuza devam edelim. Ama şurada bir tane daha vardı. Tamam, o da ölmüş ya. Ha, işte buradalar. Fakir babam ve zengin amcamlar burada arkadaşlar. İşte onları kurtarmam için bu kapıyı açmamız lazım. Hemen şöyle bir şunu yedekleri alalım. Kapıyı açamıyorum ya. Olamaz, yine ş- kilitli bir kapı ya arkadaşlar, olamaz ya. Burada yine bir çanta var. Kesin yine şifreli bir çanta. Evet ya, nereden bildim arkadaşlar? Çünkü her zaman bize düzgün bir şifresiz bir çanta koymazlar zaten. Burada ne yazıyor? sekiz artı sekiz yazıyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Bunun da cevabını bilenler yorumlara yazsın. sekiz artı sekiz arkadaşlar. Yorumlara bekliyorum. Doğru cevap atanlara kalp ve like atacağım arkadaşlar. Hadi bakalım, yorumlara desteklerinizi bekliyorum. sekiz artı sekiz kaç yapar? Ve bu soruyu bilirseniz buradaki fakir babam ve zengin amcamı kurtarabileceğim ve bölümü bitireceğiz arkadaşlar. Hatta yorumlara hemen bakıyorum arkadaşlar. sekiz artı sekiz on altı diyen bir arkadaşımız var, bakalım. Evet, işte bu kadar arkadaşlar. Gerçekten tebrik ediyorum sizi. Doğru cevap verdiniz ve yorumlara yazdınız. Ve ben de sizin kalplerinizi ve like'ınızı eksiksiz bırakmadım arkadaşlar. Evet, işte bu kadar ya. İşte fakir babamı kurtardım. Zengin amcam sen de gel. Gerçekten sizi çok özledik ya. Nerelerdesiniz siz? Hemen zengin amcamı da şöyle koyayım. Tamamdır ya. İşte burada iki kardeş burada. Biri fakir babam, biri zengin amcam ya. Gerçekten çok mutlu oldum. Onları kurtardık ve sizler sayesinde kurtardık arkadaşlar. Sizlerin desteğiniz olmasaydı ben bunları yapıp başaramazdım ya. İyi ki varsınız. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için aşağı kısımdan kanala abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olduktan sonra zil simgesi çıkıyor arkadaşlar. Zil simgesine basarsanız da bildirimler gelecektir. Her zaman video attığımda haberdar olacaksınız ve videolarımı kaçırmadan izleyebileceksiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.